Bir yükseliyor, bir sert düşüyor. Altın piyasasındaki dalgalanma şu sıralar hem yatırımcıyı hem de vatandaşları meraklandırıyor. Altın piyasası şu sıralar hareketli. Elimde gördüğünüz gram altının bir ay önceki fiyatı üç bin altı yüz T L iken şu anki fiyatı ise dört bin altmış beş T L. Bu da haliyle kuyumcuları da vatandaşları da etkiliyor.
E, Sovyetlerin, e, Amerika'nın birbirine sürtüşmesi şu anda işlerin durma hal, şey noktasına geldi diyebiliriz. Şu an bekliyoruz yani. İnşallah fiyatlar düşer diyoruz. Bugün sattığım çeyreği yarın yerine koyamıyorum. Ya ben bir esnaf olarak ama müşteriye şimdi dışarıdaki insana bakıyorsun, onlar da haklı. Bayramda Ramazan'dan önce çeyreğin her çeyrek aşağıda beş bin civarı falan. E şimdi çeyrek olmuş yedi bin lira. Yani o yüzden işlerde düşüş var mı? Var.
Dünya piyasalarında ons hareketli olduğu için fiyatlar hareketli, devamlı inişli çıkışlı. Piyasada para olduğu zaman talep oluyor, para olmadığı zaman talep olmuyor. Tabii yükseldiği zaman bütün mamuller satılıyor.
Düşer mi, yükselir mi?
Yükselecek görüntü o yönde. Çünkü sabahleyin aldığımız bu Avrupa piyasalarına göre altının onsunu dört bin lira olacağını söylüyorlar. Yükselir, altın düşmez.
Vatandaş ne diyor bu duruma?
Vatandaş ne diyecek? Parası olursa alıyor dediğim gibi.
Çeyrekler altı bin dokuz yüz, gram dört bin altmış yedi, yirmi iki ayar. yirmi dört ayar dört bin iki yüz otuz dokuz.
Malatya'da kuyumcular toplu satış için kayısı hasadını bekliyordu. Bu sene zirai don nedeniyle hasat olmayacak. Bu da kuyumcu esnafını olumsuz etkileyecek.
E, Kayısı da illaki bizim zaten Malatya'nın en büyük geçim kaynağı. O da zaten sadece biz değil, Malatya'nın bütün esnafını etkileyecek. Kim desek ben etkilemem, yalan. O da etkileyecek. Allah hepimize yardımcısı olsun.
En güvenli limanın hala altın olduğu düşünülüyor ve yatırımcılara tavsiye ediliyor.
Altın yüzde nereden baksan sadece şu bir ay içinde yüzde yirmi beş geldi. Normalde altına yıllık yüzde yirmi beş, yüzde otuz gelirdi. Yani son iki senedir yıl sonu altına yüzde yüz zam geliyor. Ya bu sene yüzde yüz elli de geçecek. Biz bu fiyatları yıl sonu görüyorduk. dört binler falan. Yıl sonu beş bini görecek gibi tahmin ediyoruz yani.
Güvenli liman her zaman alınır.